Peki abi üç level'im.
Yok.
Atakan yokken eşya bile gelmiyor. Adam o kadar eşya koymuş ama.
Sonu ooo. <laughs> Doldu.
Dolapta sen mi geleceksin? Şey Yusuf.
Kanka E M F'le şey alıyorum. Soğuk şey alıyorum.
E M F al sen bu yerdeki E M F al. Yerdeki. At onu.
Şu yeni E M F kardeşim.
Al onu.
Yeni E M F'i ver.
Alışmışım eski şeye.
Hadi kazanız mübarek olsun.
Şey var mı? Bu soğuk sıcak şeyi algılamanın yenisi var mı?
Cevap söyleyeyim.
Yok daha gelmedi.
İnşallah. O da bir gün gelir inşallah yani.
Hocam devam et devam et.
<clears throat> Kumandamla geziyorum bütün odaları. Kardeş.
Buna koyayım.
Şimdi bunda E M F'i nasıl algılıyoruz? Kaç olduğunu amına koyayım.
Şu dolabın içine baksana bir. Dolabın içine.
Oğlum parlıyor işte. İkincisi parlıyor. Üçüncüsü parlıyor. Dördüncüsü parlıyor.
İkincisi parlayınca iki mi oluyor?
Evet.
üç, dört, beş tamam. Daha net yapmışlar o zaman desene. Akıl sağlığımızın yirmisi gitti herhalde şu an. Yani öyledir diye düşünüyorum.
Buranın kapısı açıktı bu arada. Burayı kimse ellemediyse. Garajda olabilir hayalet.
Lanetli eşyayı buldum.
Ne yaptın?
Lanetli eşyayı.
Buldun mu?
Hı hı.
Nerede?
Bodrum katında.
Bodrum'a ne ara indin? Am Amına koyayım. Tuhaf bir ses geldi.
Şeye A- Ahmet'e ev versenize benim de biraz kasıyor.
Bir dakika Bodrum'a inip vereceğim.
Işığı bir kapatalım.
Yani ben Bodrum'a inerken mi?
Işığını bir kapatsana Yusuf.
Sen Bodrum'a indin amına koyayım.
Yusuf kapat ışığını.
Ya ışık götüne girsin göt.
Kapat ışığını.
Şunları arıyorum.
Garajda sanki nefesinden şey, duman çıktı gibi.
Nefesin olmazsa.
Ben garajda olarak düşünüyorum zaten.
Nefesin olmaz. Kanka valla E M F'ten bir hareket almadım garajda.
Ben burada olduğunu düşünüyorum ve buraya kuruluyorum abi.
Ahmetcik. Ahmetcik burada değil. Niye değil? İlk bir tur daha attım garajda. Aa.
Batu ee, yatak odasına gelsin.
He,
Soldaki giriş.
girişteki mi?
Evet. Buraya bir tak dedi bir şey attı burada. Bir şeyler attı burada.
Oraya bakması gereken Yusuf şu an.
Bakıyorum kardeşim. Aha üç.
Bak yere oyuncak atmış.
Üç mü? Tamam.
Herhalde.
üç yaptı bir.
Tamam.
Ama tam şeyde böyle içeride. Bunu açık şekilde bırakıyorum.
Oraya da kurulalım bir kat.
Burayı da bırakıyorum. Pezevenkleri beni içeride tek bırakmışlar.
Neler aldığınızı söyler misiniz?
Seni bana yazan kar yağıyor.
Neler aldığınızı söyler misiniz?
Dots bende zaten biliyorum.
Tuz.
Tuz olabilirsin. İçeri götürebilirsin.
Ne alayım? Tuz. Tuzu aldım. Başka?
Hareket sensörü koyabilirsin.
O hangisi?
Şu kare var ya bak, dört tane olan.
Kare şuradaki şuradaki. Sen onları bırak ya, sen kamera ama şey malzeme taşı boş ver.
Tersi mi alayım?
Ha, telsiz götür. Telsiz aldım ben. Kitap da aldım gerçi.
O zaman mum alıyorum abi.
Kuracağız bunları. Mum falan alma şu an.
<clears throat>
Mum görevi var.
Ha, görev mi var?
Ahmet'e yayın var dedin. Ahmet ortalıkta yok ama.
Oğlum hayat burada değil.
üç oldu moruk, orada olması lazım.
Bakayım. Bu odada hayalet. Are you here? How old are you? Are you young?
Güldü, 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 amına kodumun.
Are you old? Geliyor.
Güldü, güldü, amına koyduğum güldü. Güldü ne demek güldü piç. Yani hakikaten ne bileyim yere bıraktım ama.
E M F kaç? E M F kaç? E M F kaç? Bastı bir yere. Fotoğrafını çek şunun.
dört.
Siktimin yerinde. Diyorum ki
Çek fotoğrafını.
E M F dört. E M F dört.
neyimiz varmış?
beş olması lazım oğlum.
Cevap verin, emin değilizmiş ama.
Oğlum E M F beş amına koyayım.
dört.
Nasıl dört? Siktir git.
Az önce baktım dört.
Yok beş. Şimdi
Ama o atak anında olabilir öyle şeyler hocam.
yok yok. Şu an atakta değil oğlum. Şu an beş.
Öyle mi? Oğlum ne kaldı?
Bitti.
Alınacak bir şey yok ki amına.
Tamam tamam, içeride malzeme test edeceğiz şimdi.
Beyler
Dur.
size kötü, size bir haberim var.
Bekle bir saniye. Heh.
Üçümüz dolaba girelim hadi. Hadi son görev yapalım hadi.
Ananı sikim, akıl sağlığımız elli.
Hadi
Amımıza koymuş
Günaydın abi.
hadi son görev.
hayalet.
Pro modda
Hadi.
Bir saniye bir saniye dur.
oynuyoruz kardeş. Ya oğlum.
Hayalet hakkında bir şeyler bulalım da ondan sonra girelim.
Hani kardeşim sen emin değil kanka, emin değil.
Hayalet kime cevap veriyormuş? Dur ona bakmadım ben. Ona bakacaktım. Ha, tamam.
Nereye ne yaptığı belli değil amına. Ben ne olur ne olmaz diye
Ben iki tane içiyorum tamam mı? Tek başıma giriyorum. Bir konuşuyorum hayaletle.
Hayır biz Yusuf'u dolaba girelim.
Tamam.
Yusuf gel. Dolaba.
dolaba mı dolaba girince anlaşılmıyor mu?
Tamam girin dolaba.
Yok.
Ben bir tane içtim.
Yusuf şimdi bak ne
<clears throat>
Beni sikermesin.
yapacağız biliyor musun? Dinle beni.
Aynı dolaba mı gireceğiz yavrum?
Şimdi aynı dolaba gireceğiz tamam mı? Hayalet kapıyı açarsa kapat.
Tütsü de yakayım mı?
Açarsa kapat kapıyı.
Tütsüyü nasıl yakıyoruz?
Tütsüyü yere F ile koyup et- koyuyoruz.
Yakabiliyoruz mu?
Hayır. Gel benimle Yusuf.
Nasıl?
Yusuf gel benimle.
Bir saniye, bırakılmıyor F yeri. Attım.
Yere eğil.
Eğildim de yaptım. Olmadı.
Tamam gel.
Hangi dolaptasınız? O dolapta mısınız? Tamam, ben oraya
Evet bu
Evet, dolap.
kaçarım.
dolapta. Batu gel.
Sağdaki kapı, sağdaki kapı bende.
Are you here?
Gel. Geleceği zaman haber ver Batu.
How old are you?
Kapıyı açıyor mu ki?
Give me a sign.
Açıyor. Açarsa kapat kapıyı.
Say something.
Tamam, sağ benim, sol senin.
Who is your victim?
Eğil.
How old are you? Give me a sign.
Who is your victim? How old are you? Are you old? Are you young? Are you gay? Are you friendly? Amına koyayım, dur bir saniye. Bir şey yapmayayım. Konuşmayacak bu kanka muhtemelen. Bir saniye. Bir şey değil mi? Bu burada değil ya. Derece falan çok düşüktü amına. Bu bence garajda amına koyayım. Bu ya
Orada.
Batu sen evin içinde misin?
Twins?
Batu evin içinde
Ya yemin sikeyim
Evin içinde değilim şu an.
misin?
orada yarda.
Dışarıdayım, dışarıdayım. Arabadayım da.
Tamam bekle.
İki tane kameram var.
Koşuyor şu an. Evin içinde koşuyor şu an.
Ananı sikeyim kaç.
Garajda bu ya oğlum. Beyler.
Kaç kaç kaç. Hac bizi korudu. Allah'tan hacı dolabın önüne koydum kanka. Hac bizi korudu.
Batu hacı yaktı lan bu.
Yakıyor yakıyor.
Ebem sikildi kanka.
Bu ayet burada değil beyler. Haberiniz olsun.
Allah aşkına. Şu şuraya bakar mısın şuraya? Şş. Atakan.
Hı.
Atakan şu akıl sağlıklarına bak. Gözümün önünde bak gözümün önünde bacağını gördüm, tamam mı?
Ben hap içtim o yüzden öyle.
Sonra hacı yanında. <laughs>
Bu içerideki odada.
Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Aa burada lan. Buraya girdi bu.
Evet. Nerede?
Are you old? Write something.
Atakan aynı taktik.
How old are you?
Aynı taktik mi Atakan?
Kapıya dokundu, kapıya dokundu, kapıya dokundu. Seri bak şuna. Kapıya dokundu. Kap bir yere dokundu bu beyler. Diğer odaya bak.
Burada burada burada. Burada burada burada.
El işareti var mı? Ha, tamam tamam buraya da dokunmuş.
Evet var.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç. Kan. Ha? Kapıyı açarsa kapat.
Hı hı.
Lan hayret burada mı hala? Atakta mı? Ha, hala atakta bu. Kaçın amına koyayım.
Değil mi evde? Değil mi evde?
Köşede kim oturuyordu amına koyayım orada?
Yusuf. Batu.
Yusuf senin kafana sokayım bu arada.
Bu hayalet depo dolabı da ellemiş.
Ananı arvadını.
Dolabı ellemiş zaten dur.
Ah. Hayaletin,
Ultraviyole var.
Dolabı da ellemiş.
Tamam mı? Ee, E M F beş var. Dots verebilir.
hayaletin yanından, hayaletin yanından geçtim.
Ghost Orb verebilir. Spirit Box Spirit Box vermiyor kanka. Konuşmuyor.
Amına koyduğum hayaletin yanından geçtim.
Götümü osura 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 çıktım kapıdan.
Oğlum sen bir şey mi diyorsun? Amına koyayım peşimden koştu. Bak peşimden koştu.
Aklıma sıçradı.
Bak peşimden koştu benim. Ben gittim dolaba saklandım. Koştur koştur.
Gördüm seni kanka, ben elimde hacla koşturdum.
Dolaba girdim amına.
Dönseydi yani yetişme menzilinde olsaydı hacı kafayı fırlatacaktım yemin ediyorum.
Çalışmaz ki öyle.
Ve çalışmıyor. Yere koyman lazım.
Yani
Ki ha- haç korkutmuyor.
şimdi neyimiz var ben onu da bilmiyorum.
Haç sadece demonu korkutuyor kanka. Diğerlerine çok bir etkisi yok haçın.
Kanka bu kaçtı. Atakan dolapta bizi sikiyordu, birini yaktı.
Tamam. Tamam işte. Çok fazla ellemiyor zaten haçla.
Ben onu yakacak.
Yönünü değiştiriyor sadece iki saniyeden oğlum. O seni kurtarmaz.
Bir dakika. E M F, E M F beşi verdi değil mi kardeş?
E M F beş verdi. Ultraviyole verdi. Tamam mı? Dots verebilir.
Ultraviyole.
Ee, soğuk verebilir. Buna koyayım. Dur.
Soğuk vermez.
Soğuk verebilir. Yazabilir. Bunlar.
Soğuk vermez.
Morgcu.
Soğuk vermez.
Ama konuşmuyor. Kesin kes konuşmuyor yani.
Soğuk vermez. Batu sen bir git. Bir yirmi beşin altına düşsün ya hadi. Seri.
Tamam tamam. Ben düşüp geliyorum.
Hacı vereyim mi? Korunur.
Bence eee, Batu biraz daha kısana düşürürse çok güzel olacak.
Yok yok.
Görev yapar.
Ha, altmıştı Batu'nun otuz yedi oldu. Ananı arvadını. Ne yaşadın oğlum içeride?
Batu eee, görev yaptık orada.
Götümde şu an. Götümde evet evet.
Batu
Çıkabilirsin, çıkabilirsin.
Götümde kanka.
Çıkabilirsin şu an istersen.
Kanka götümde götümde. Amına koyayım götümde durun.
Kapı kapalı zaten, çıkamazsın istesen de. Kilitli yani. Kapıyı çalıyorum. Ee, sayın e, Batu, açar mısınız kapıyı?
Ananı sikim karşımda şu an.
Batu gördü mü lan hayaleti?
Gördüm gördüm.
Şu an sikiş olmuyor kanka. Şu bak,
Çocuk, od- çocuk odasına gitti.
Amına koyayım kaçtım. Karşıma çıktı direkt kaçtım ben hayretten.
bak pencereye bunu yaklaşınca gidiyor. Ha, gitti
Ananı sikim.
Yok.
herhalde.
Kapıyı tutuyorum. Açma kapıyı.
Açamıyorum kapıyı.
Yok yok hayret kapıyı açtı amına koyayım.
Ah, açıldı gel.
Bitti.
Açıldı gel.
Seri çıkıyorum amına. Ananı sikeyim.
Yok yok şeyi gördün mü?
Beyler yazmış. Yazmış. Myling bu. Ananı sikeyim go.
Şeyi gördün mü?
Neydi oğlum?
Gördüm gördüm.
Ee, yok çocuk odasına gidip dolabı açtı.
Ha, görmedim onu.
Kanka amına koyayım. Geldi benim dolabı açtı amına koyayım. Geri kapattım dolabı.
<laughs> Gelme gelme.
<laughs> Dolabı açıyor geri kapatıyorum. Bir kapıyı açıyor diğerini kapatıyorum. <laughs>
<laughs> Myling mi?
Hadi go hadi go. Myling işaretleyin. E M F beş Ultra böyle Ghostwriting verdi.
Hı hı.
Hadi go.
Yuhuu.
Oğlum akıl saatlerimiz su gibi içti. Gördünüz değil mi amına koyayım?
Sen içeri girdin ya, senin altmış, altmış dört müydü neydi? Bir baktım bak Atakan'a döndüm geri tabloya baktım otuz ama.
Ananın amı.